Yeniden merhaba arkadaşlar. Advanced Vocabulary Study serimize başlıyoruz. Step 1, birinci adımdaki ilk egzersizimizde açılışı yapacağız. Bu adım, Step 1 dediğimiz adımda göreceğimiz, çalışacağımız kelimeler ister YDS, ister YÖKDİL, ister YDT sınavına girecek olalım. Hiç fark etmez. Her halükarda karşımıza çıkması neredeyse kesin olan, dolayısıyla da olmazsa olmaz dediğimiz kelimelerimizdir. Lütfen bu çalışmaları yaparken bu mantıkla, bu bilinçle, bu ciddiyetle yaklaşalım ve de vermeye çalıştığımız tüm kelimeleri eş anlamları, zıt anlamları, hangi cümlelerde, nasıl bağlamlarda, nasıl ortamlarda kullanıldığıyla birlikte almaya, özümsemeye çalışalım. Ve de yapacağımız bol tekrarlarla da bunların iyice pekişmesini sağlamış olalım diyelim. Umarım keyifli, umarım verimli anlatımlar olur. Sizler için de keyifli, güzel çalışmalar olsun dileğiyle hemen ilk çalışmamız bir fiil çalışmasıyla başlayalım bu serimize. Gene her çalışmamızda olduğu gibi öncelikle kutu içindeki kelimeleri bir konuşalım. Eş anlamlarını, zıt anlamlarını yazalım. Ardından da her biriyle ilgili birer örnek cümle çevirip daha da pekişmesini sağlayalım. İlk kelimemiz classify olsun. Hadi buyurun. Class, bildiğini düşündüğüm kelimelerden sınıf dediğimiz kelimemizde. Öyle değil mi? Hazır yeri gelmişken şu ify son ekinden de bir bahsedelim. Son ek diyorsak kelimelerin sonuna gelip yeni bir kelime türeten anlamındadır. Şimdi ify geldiği zaman isimden ya da sevgili hocam sıfattan fiil yapmaya yarar. Tam da burada olacağı gibi classify ettiysek bir şeyleri sınıflandırmışızdır. Eş anlamlı olarak Türkçe'ye aldığımız categorize yani kategorize etme kelimesini görebiliriz. Gene bonus afilli şekillerde karşımıza çıkabilir ki kolaydır öğrenmesi. Put zaten koymak diye bir şeyleri, bir sürü şeyi alıp sınıfların içine koyuyorsak mantıken zaten ne yapmışızdır? Put into groups, put into categories şeklinde yani gruplandırmak, sınıflandırmak olarak karşımıza gelecektir. Hazır konuşmuşken eksik kalmasın isim hali classification'ı da yani sınıflandırmayı da yazmış olalım ve ilk kelime olarak classify listemize giriş yapmış olsun. Sonrasında possess, hatırlıyor musun? Basic kısımdaki kelimelerimizi de gene ara ara yer vereceğiz. İyice pekişsin diye. Umarım sen zaten tamamladın o bölümü ve de bunları çok iyi hatırlıyorsun. Have, own, possess. Yani bir şeylere ne yapmaktı? Sahip olmaktı. Şu hikayemizi hatırlıyor musun? Sen benden ne yapmıştın? Para istemiştin, ödünç para istemiştin. Ben de tamam tamam al lend demiştim. Lend, al lend dediğimiz ne yapmaktı? Ödünç vermekti. Karşıdaki de ne yapıyordu? Borrow ediyordu. Yani ödünç alıyordu.
Al lend dedim. Paraya ödünç verdim. Sen artık o paraya own'sun. Yani sahipsin ama dostum unutma demiştim. Bir yandan da artık bana owe'sun. Yani borçlusun. Söylerken zaten böyle ooo bu nasıl bir borç ya? Benim ne kadar borcum varmış şeklinde hatırlayabileceğimiz bir ifadeydi. Peki bununla kalmış mıydık? Maalesef hayır. Bir de debt diye bir kelimemiz vardı. Neydi? Dert kelimesine benziyordu Türkçedeki. Gene çok dertliyim, dertteyim, yani debtteyim, yani borçluyum anlamında. Gene bu ay var ya dibi gördük ha. Gene dipteyiz, depteyiz diye yani borçluyuz demiştik ya. İşte o ifademizin yanına be indebted to'yu da eklemiş olalım. Birilerine borçlu olmak. Peki sadece parasal borç için mi kullanıyoruz? Hayır, aynı zamanda manevi olarak hani bir şeylerden dolayı birilerine böyle borçlu hissederiz ya, bir nevi minnettar olma anlamında da gene karşımıza gelecektir. İşte atıyorum başarımı aileme borçluyum daki gibi. Dolayısıyla classify, categorize, sınıflandırmak, have, own, possess, sahip olmak, owe ise ne olmak? Borçlu olmak dedik. Üç kelimeyi hallettik. Hadi gel raise'i halledelim şimdi de. Zaten gene basic kısımdan tanıdık gelse gerek. Bir, rise demiştik. Neydi rise? Bir şeylerin artması, yükselmesi. Bir de bonus sunrise'ımız vardı. Bu da güneşin doğması için kullanıyorduk. Yani bir şeyler rise oluyorsa artıyor, yükseliyordur. Raise something ise bir şeyleri bizim ne yapmamızdı? Artırmamız, yükseltmemizdi. Rise artıyor kendisi. Raise biz bir şeyleri artırıyoruz. Ama bir de praise somebody'miz vardı. Birilerini sözlerimizle yukarılara çıkartıyorduk, yükseltiyorduk da Türkçe'de biz buna yüceltmek, övmek demiştik hatırla. Hadi gel tekrar edelim. Rise, raise, praise. Rise artmak, yükselmek, raise artırmak, yükseltmek, praise somebody ise birilerini övmek, yüceltmek dedik, gönderdik bunu da. Sonrasında reduce'miz. Hatırlıyor musun? Böyle okuyorduk kendi aramızda. Reduce, düşürmek gibiydi. Basic kısmın sonlarına doğru konuşmaya başlamıştık. Bir şeyleri reduce etmek, azaltmak anlamındaki kelimemizdir. Başka yanına bir eş anlamlı yazmıştık, hatırlıyor musun? Doktor ne diyordu? Teyzecim, amcacım şu şekeri tuzu biraz kes, biraz aşağı düşür. Yani cut down on yap demiştik. Dolayısıyla da reduce, cut down on dedik ama maalesef susmuyoruz. Bir iki kelime daha ekliyoruz buraya.
Tanıyorsun değil mi? High, yüksek, low, düşük, alçak demiştik. Bunun yanına er eklemişler. Gene olmuş bir fiil. Lower, bir şeyleri azaltmak, düşürmek. Aynı şekilde less, İngilizce'de neydi? Az, daha az demekti. Bunun da yanına en ekleyip fiil yapmışlar. Lessen olmuş bize. Zor değil diye düşünüyorum. Alırız hemen. Reduce, cut down on, lower ve de lessen dörtlüsü. Tamam, bu grubu tamamlamış oldu bize. Bir şeyleri azaltmak dedik. Geldik son kelimemize. Gene inşallah tanıdık geliyordur. Weak, weak, weak diye söylediğim kelimeydi, hatırla. Önce strong. Neydi? Çok strong olmamız lazım bu hayatta. Yani güçlü, sağlam böylesine durmamız lazımdı. Yoksa weak, weak, weak diye böyle son nefesimizi veriyormuş gibi söylediğimiz kelime olurdu. Zayıftı. Şimdi hazır yeri gelmişken en son eki ya da en ön eki. Yani kelimelerin önünde de sonunda da görebiliriz. Bu da gene az önceki o gördüğümüz ify gibi gelip isimden ya da sıfattan fiil türeten eklerimizdir. Az önce zaten lessen'ı türetirken bak bu en'yi kullanmıştık. Gene klasik bir örneğimiz var. Enrich, onu da söylemiş olalım. Rich zenginse enrich bir şeyleri, bir atıyorum ülkeyi, bir bölgeyi zenginleştirmek demektir. Şimdi o zaman weaken ettiysek birilerini ya da bir şeyleri ne yapmışızdır? Zayıflatmışızdır. Peki zıttı? Mantıken strongen gibi bir şey olması lazım. Yok dostum. Burada sıfatına değil ismine eklemişler. Strong kelimesinin isim halini hatırlar mısın? Strength yani güç, kuvvet demekti. Strengthen yapınca da işte bir şeyleri güçlendirmek, bir şeyleri takviye etmek anlamında göreceğiz. Haydi bakalım, cümlelere geçmeden klasik en sevdiğimiz hızlı tekrarımızı bir yapalım. Classify, categorize, sınıflandırmak dedik. Have, own, possess bir şeylere sahip olmaktı ama o borçlu olmaktı. Bir de eş anlamlısı vardı, o da debt kelimesiydi. Be indebted to şeklinde de karşımıza gelebilecekti. Rise, raise, praise. Rise artmak, yükselmek. Raise artırmak, yükseltmek. Praise somebody ise birilerini övmek, yüceltmek dedik. Reduce'miz, reduce'umuz cut down on, lessen, lower. Bir şeyleri azaltmak, düşürmek. Weaken zayıflatmak, strengthen ise güçlendirmek, takviye etmek, pekiştirmek demiş olalım. Haydi gelin şimdi birer örnek üstünden bu kelimeleri tekrar pekiştirmiş olalım.
Before donating blood. Gene önceki basic serimizden tanıdık gelse gerek, ne yapıyorduk? Önce çalışmanın verdiği ana kelimelerimizi konuşuyor. Sonrasında da bonuslarımızı altına not ediyorduk. Şimdi yapacağımız gibi. Donate, donor. Tanıdık geliyor mu? Ha? Donör. İnşallah tanıdık gelmiştir. Ne? Organ bağışçısı ya da kan vericisi, kan bağışçısı anlamında kullandığımız kelimedir. Yaptığımız iş donate yani bağış yapmaktır. Yaptığımız işin adı da donation yani bağış olarak karşımıza gelecek. Geçici gene neredeyse kesin olan kelimelerimizden birisi. Kan bağışlamadan, kan vermeden önce it is important that. Şimdi bu that'i görüyorsak not edelim mi? Edelim. Çeviriye dair bu tür notları düşüyorduk hatırla. Fiilden ya da sıfattan sonra that gelmişse orada bir enter'a bas. Zihninde bir enter'a bas. Yani orayı kalemle bir çiz. Sonraki bölümü kalemle bir ayır diyorduk. Dolayısıyla da burayı öyle yapalım. Zihnimizde enter'a basmış gibi düşün ya da kalemle orayı bir ayırmış gibi düşünelim. Bu ne demekti? Yeni bir cümleye geçiyoruz demekti. Kan vermeden önce önemlidir ki deyip geçiyorduk. Nedir o önemli olan? Donörlerin yani kan verenlerin kendilerini prepare etmeleri. Hatırla ne olur. Pre varsa önceden yapılan bir şeyler oluyordu. Prepare de hazırlanmak, hazırlamaktı. Kendilerini neye hazırlasınlar? Bir prosese. Süreç kelimemizdir. Şimdilik dursun. Peki bu that ne? İsimden sonra gelen that. İsimden sonra gelen that ise büyük ihtimalle diyelim istisnalar olduğu için which yerine gelmiştir. Yani orada bir tanımlama yapılıyordur. Tanım cümlesi vardır. Bu which'i, who'yu hatırlıyorsundur zaten. Kendinden önceki isim hakkında bilgi veriyordu ya. İşte who ve which'in yerine that'i de görebiliyoruz. Tam da burada olacağı gibi işte. Nasıl bir süreç o? Bu süreç ne yapabilen bir süreç? Kan verme süreci vücudu temporarily. Hatırlıyorum de mutlu olalım ne olur. Perma yaptırmıştım saçıma. Permanent'tı, kalıcıydı. Zıttı ise buydu. Temporary demiştik. Kalıcı ve de geçici. Zarf olarak geldi. Vücudu geçici süreliğine, geçici olarak ne yapabiliyor? Sınıflandırıyor mu kan vermek vücudu? Sahip mi oluyor? Azaltıyor mu? Yoksa artırıyor mu? Borçlu mu oluyor? Tabii ki ne yapıyor dememiz lazım? Weaken yani vücudumuzu zayıf düşürüyor, zayıflatabilen bir süreç. O yüzden ne yapmak lazım? Kan vermeden önce kendimizi bu sürece hazırlamamız lazım demiş olduk. Geldik ikiye. Cheese, peynir, oradan hatırlıyoruzdur zaten. Peynirler various neydi? Vary fiili hatırlıyorsun. Varyasyon, varyeteden aklıma gelsin demiştim. Çeşitli demekti. Flavor da tat, lezzet demektir. Şimdilik dursun, listeye eklemeyeceğim.
Şimdi peynirlerin farklı lezzetleri var, doğru mu? İşte peynirler farklı lezzetlerini almost completely, neredeyse tamamen, buradaki to bizim için önemli, farklı bakteri kombinasyonlarına, yani bakterilerin farklı bir şekillerde bir araya gelmesine nedir? Peynirler bu özelliklerini bu duruma sahiptir demek hoş olmayacaktı. Bu duruma nedirler? Borçludurlar. Hani hatırla, manevi borç gibi de düşünmüştük, minnettar olma gibi düşünmüştük. Ben başarımı aileme borçluyum demiştik. Onun paralelinde bir cümle bu. Yani peynirlerin farklı tatları varsa bunlar sayesindedir gibi bir anlam veren sağlam bir cümleydi. Şu aşamada belki biraz canını sıkmış, yormuş olabilir seni ama merak etme. Bu seride ilerledikçe, daha doğru düzgün çeviriler yapabildikçe bu cümleler de rahat gelmeye başlayacaktır. Hemen gelelim 3'e. Valentine's Day tanıyoruzdur. Sevgililer Günü 14 Şubat. 14 Şubat'ta Sevgililer Günü'nde ne olur? Güllerin fiyatları is higher than, daha yüksektir neyden? Usual. Her zaman olduğundan daha yüksektir. Niye? Çünkü flower supplier'lar. Neydi bu supplier? Zaten ikisini bir arada görüyoruz. Bu seride de çok konuşacağız. Basic kısmında da hafiften değinmiştik. Demand and supply ikilisiydi. Hatırladık değil mi? Arz, talep ama dikkat et, İngilizce'de yerleri değişik diyorduk. Demand talep etmekti. Supply ise sunmak gibi arz etmek diye algılıyorduk. Supplier da işte arz ediciler dememişiz de Türkçe, bir ürünü piyasaya sunanlar yani tedarikçi demişiz. Yazacağız, konuşacağız, merak etme. Sevgililer Günü'nde gül fiyatları normalden daha yüksektir. Çünkü gül tedarikçileri ne yaparlar? Fiyatlarını due to'den dolayı. Listemizde vardı zaten basic kısımda due to'den dolayı diyordu. Sebep bildiren bağlacımızdı. Yüksek talepten dolayı fiyatları ne yaparlar? Tabii ki artırırlar. Yani increase gibi düşündüğümüz raise'i buraya cevap olarak yazmış olmalıydık. Geldik 4'e. Linguistler tanımakta, bilmekte fayda var. Gene bonus olarak bu çalışmada listemize giriş yapsın. Language kelimemiz neydi? Dildi. İşte linguistler de dillerle uğraşan bilim insanlarıdır. Yani dil bilimci. Dil bilimciler dilleri ne yaparlar? Dil bilimciler dilleri sınıflandırırlar. Gayet makul durmuyor mu? Zaten devamında related languages diye göreceğiz. Families diye göreceğiz. Dolayısıyla da gel classify yazıp çevirelim cümleyi. Dil bilimciler dilleri sınıflandırırlar. Ne yaparak? Şimdiden alsan zarar gelmez hocam. İlk çalışmalarda biliyorum çok konuşuyorum ama mecburum. Değineceğimiz bir sürü önemli şey oluyor. By doing something. Türkçe çevirirken yaparak, ederek der diye çeviririz. Bir işin ne şekilde Hangi yolla yapıldığını söyler bizlere. Zaten by'ı hatırlıyorsun. Ulaşım araçlarında falan kullanıyorduk ya, by bus, by train, by plane gibi. İşte o mantıkla aslında bu iş bu yolla yapıldı. Bu işi yaparak biz buna ulaştık gibi. Place, yer anlamına gelen kelime aynı zamanda fiildir, yerleştirmektir, koymaktır. Dolayısıyla dil bilimciler dilleri nasıl sınıflandırırlar? Onları related olan, birbiriyle alakalı ilişkili dil ailelerine koyarak, yerleştirerek sınıflandırırlar. Such as like, such as like, such as like. Henüz almadın mı? Geç kalma, al lütfen. Such as like gibi der, örnek verir. Her seferinde böyle hatırlatacağım. Sen de ne olur böyle tekrar et. Such as like gibi der, örnek verir. Dolayısıyla ne gibi? Hint Avrupa dil ailesi gibi, ki bu dil ailesi içerir neyi? İngilizceyi ve diğer birçok Avrupa, Asya dilini de içeren Hint Avrupa dil ailesi gibi birbiriyle bağlantılı alakalı dil ailelerine koyarak dilleri ne yapar dil bilimciler? Sınıflandırırlar dedi. Bu uzun cümleyi de halletmiş olduk. İki kelimemiz kaldı. Biri possess, birisi reduce. Bakalım buraya hangisi olacak? The latest, en son, en yeni bilimsel çalışmalar bulmuştur ki. Fiilden sonra that geldi. Enter'a bastım. Sen alış artık yavaştan buna. Neyi bulmuş çalışmalar? Küçük çocukların genelde daha fazla, daha büyük tat hassasiyetine, lezzet hassasiyetine azalttığımı, sahip olduğumu, tabii ki sahip olduğu possess mantıklıydı buraya. Çocuklar yetişkinlerden daha fazla tat hassasiyetine sahipmiş. En son yapılan çalışmalar bize bunu göstermiş dedik. Sonra da neyimiz? Reduce'umuz kaldı. Bakalım hemen bu cümleye de. Bilim insanları bulmuş ki, enter'a bas, bir nefes al, bir rahatla, yeni cümle, yeni macera. Kadınlar daha uzun yaşıyorlarmış. Çünkü onların sosyal ilişkileri, kravat anlamındaydı ya tie. No, kravatın yapacağı iş gibi bağ demektir. İlişki gibi çevireceğiz. Kadınların sosyal bağları ne yapmaktaymış çünkü? Hastalık riskini düşürmekteymiş. Yani azaltmaktaymış. Lessen ve lower'ı bir daha hatırlamış olalım. Hastalık riskini azaltıyormuş. Ne yaparak? Yaparak, ederek geliyor gene. Kan basıncını, kalp atış hızını, ritmini ve de kolesterolü azaltma yoluyla azaltarak hastalık riskini azaltıyormuş. Kurdukları sosyal ilişkiler bu yüzden daha uzun yaşıyormuş kadınlar dedi bilim insanları. Böylece ilk çalışmamızı tamamladık. Haydi bakalım ikinci çalışmayla devam edelim serimize. Buyurun.